Hangi yaşa gireceğime ben karar veririm.
Evet, kesinlikle öyle. Yıllardır bunu yapıyorum.
Doğru söylüyorsun. Kaç yaşına girdin bu sene peki sence?
Gene otuz üçte kaldım.
Neden otuz üç özellikle?
Ya otuz üç böyle çok uğurlu, çok güzel bir rakam. otuz üç, on bir, yirmi iki, otuz üç hani Feng Shui'da falan da çok önemlidir ya.
Ha, evet.
Ee,
Peki otuz üçte önemli bir şey var mı seni bu kadar otuz üçe bağlayan?
e, güzel yaş ya. Yani eski otuz üçü, ilk otuz üçü, orijinal otuz üçü hatırlıyorum. Ona yani ona benzeme, aynı fiziğimi koruma e, şeyim var, içgüdüm var. otuz üçün e, fotoğrafları var böyle çok sık sık baktığım. Aynıyım fizik olarak falan. E tabii cilt değişiyor, biraz yaşlanıyorsun.
Çok iyi bir şey. Yani değişecek.
Yaşlanma kelimesini kullanmak istemiyorum ama yaş almak ya da işte doğanın etkisiyle, güneşin etkisiyle işte e, cildimiz biraz bozulabiliyor.
Yaş almak.
Ama fizik ve kafa, yani beynimiz yaşlanmıyor aslında, o kalıyor öyle.
Ben de beynin yaşlanmadığına inananlardanım. Peki bedeninin otuz üç yaşındaki bedende kalabilmesi için neler yapıyorsun?
Onun da sırları var tabii ki. İşte yani beslenme, spor, e, mutlu ilişki çok önemli.
Ya.
Sevilmek çok önemli. Sevildiğin duygusunu sürekli yaşamak. Ben hep sevilen bir insanım böyle. Sevildim çocukluğumda da. O, hep sevgi aldım. O bana çok iyi geliyor. Sevgi gençleştirir dermişiz.
Ya sevilmek gerçekten çok önemli bir duygu ee, ve ben bundan böyle kolayca vazgeçilmesini de çok kabul eden bir canlı değilim açıkçası.
Değilsin. Senin mesajların da öyle hep.
Evet, hiç kabul etmiyorum. Yani e, düşsen de oradan kalkıp sevmeye ve sevilmeye devam etmek gerektiğini ve hep şans vermek gerektiğini düşünüyorum. E, dolayısıyla bazen böyle söylediğimde e, bazen tepki alıyorum, bazen yürü be Ceyda söyleyemediğimizi söylüyorsun diyorlar. İçlerindeki cesareti uyandırıyorum belki de. Kendilerine bile itiraf edemedikleri o arayışı, o şans verme e, duygusunu ortaya çıkartıyorum.
Hı hı.
Sen de öyle bir kadınsın ama. Böyle bakınca aşk, aşık olmak, aşık olunası, aşkın hakkını veren, yani öyle bir enerjin var senin de.
Evet, aşkın çok önemli olduğuna inananlardanım. Yani kendi hayatımda çok önemli. Her şeye duyduğumuz aşk, yani yaptığımız işe duyduğumuz aşk, aileye, doğaya, e, çevremize, e, bizden e, farklı yaşayanlara, farklı düşünenlere, herkese sevgiyle bakmak, aşkla bakmak e, bizi hareketli tutuyor, enerjik yapıyor. Böyle bir şey yani. Bu, bu bütün bunların birikimi tabii. Ama şey sağlam kafa, sağlam bedende bulunuyor.
Evet.
Evet. Ya bu benim mottolarımdan bir tanesidir. Hatta yürüyüşlerimde hep söylerim. Hadi kalkın yürüyün. Ee, video paylaştığımda filan. Çok eski bir e, Eflatun'un çok eski e, bir cümlesi ama bize ilkokulda filan öğretilmişti.
Tabii.
Aa filan olmuştum. Hala da beynimde. Yani çocukken bize bazı şeylerin doğru öğretilmesi bizim hayatımızın doğru, güzel idame etmesine de sebep oluyor. Bak sen bütün stüdyonu bu renklerle.
Evet.
Yani beyin unutmuyor.
E, beyin unutmuyor ve beyne iyi gelen şey konuştuğun şeyi de zihninde barındırmana sebep oluyor. Ben mesela e, dekorumuzun renginin, renklerinin e, bu sohbeti unutturmayacak nitelikte ve şifada olduğunu da düşünüyorum bir yandan.
Kesinlikle öyle. Yoksa bu kadar sayıya ulaşmak öyle. Tamam herkes, yani sohbet etmek ayrı bir şey, program yapmak ayrı bir şey. Ama senin de enerjin, misafirlerinle olan ilişkilerin e, çok farklı. Ceyda sen de farklısın.
Evet.
Sen de e, <laughs> o yüzden, o yüzden değişik.
Var biraz. Var biraz. Değişik.
Hadi birbirimize hep iltifatları yaptık.
Ya değişik lafı birçoğu için iltifat olmayabilir.
<laughs>
Biz değişik olduğumuz için seviyoruz bu lafı galiba diye düşünüyorum. Yani e, sen bir değişiksin dediklerinde bir sürü insan değişik miyim, ne diyorsun ya sen gibi alınabilir yani.
Evet. Ama herkesten biri değilsin yani.
Ben değişik deyince hoşuma gidiyor benim.
Herkes, evet, ben, ben, ben de çok severim değişik olmayı, farklı olmayı.
Evet.
Farklılık demek yani. Ee, işte bir düzine e, şeyi yan yana koy, ne koyarsan koy, oradan bir tanesi boyu kısa ya da şeyse işte değişik oluyor, farklı oluyor. Farklılık dikkat çeker hani o anlamda.
Evet.
Bizim işlerde de önemli ya bu.
Ama senin de gerçekten tipolojin, o tavrın, oyuncu olmak adına çok avantajlı. İyi oyuncu olmasan bir o kadar dezavantajlı. Ama sen çok iyi bir oyuncu olduğun için bunu yüzde yüz avantaja çevirmiş bir kadınsın.
Kesinlikle. Şeyi gördüm ya, canımın istediği şeyler, yani yaptığım şeylerin bana zevk vermesi ilk etapta çok önemli. Tabii ki para kazanmak zorundayız, belirli şeyler yapmak zorundayız ama e, hem parayı kazanırken hem de yaptığın işten keyif almak büyük bir şans bence.
Aynen. Evet.
Ben bundan zevk aldığım için yani bir de hareket halindeyim yani hep bunu da duyuyorum. Gittiğim her işte, yaptığım her işte bu enerjik olma şeyini sürekli duyuyorum ya.
Hı hı.
Ee, yorulmuyorum gibi bir şey. Tabii ki yoruluyorum. Belim de ağrıyor topuklular üzerinde dolaşırken filan. Ama e, kendime biraz yer, zaman ayırabiliyorum. Ayırmadığım dönemler çok yoğun dönemler de oluyor. Bütün bunlardan zevk al almaktan yola çıkarak <laughs> kurtarıyorum gibime geliyor.
Zevk almadığın anlar ya da sıkıştığın anlar olmuyor mu? Yeter dediğin anlar.
Oluyor oluyor. Suratım düşüyor tabii. Suratım düşüyor. Ee, evde herhalde birilerini üzüyor olabilirim.
Hmm.
<laughs> Eşimin canını sıkıyor olabilirim. Oluyor tabii ki, bütün bunlar oluyor. Bir deşarj olma noktaları var. Yürüyorum mesela ben e, çok yürüyorum. Açık havada yürümek çok iyi geliyor. Böyle bir açılıyorum, bir kendime geliyorum.
Hmm.
Biraz spor yapıyorum. Ee, özlediğim şeyleri yiyorum. Zevk aldığım şeyleri yemeye çalışıyorum. Kendim evde yapmaya çalışıyorum. Yani kaçırdığım şeylere de üzülmüyorum. Ee, Bir gün mutlaka yakalayacağım diyorum. Yani benden kaçıyorsa tabii ki kitap okuma gibi bazı şeyleri işte haftada işte yüz elli sayfa şey okuyoruz, senaryo okuyoruz. O habire geliyor geliyor.
Evet.
Bütün bunlar zaman alıyor. O zaman şey diyorum ya şu anda bu çok öncelikli. Emekli olduğumda bol bol okuyacağım.
Emekli olacak mısın?
Ne işime yarar?
Hiç seni emekli göremiyorum Nursel.
Yani işte <laughs> yani o oyuncunun emeklisi de olmaz da hani artık bir gün gel, gel, geçenlerde Nevra Serezli'yi sahnede izledim.
Bence olma zaten de. Evet, olmaz. Evet.
Bombastik. Hayran oldum ayakta.
Canım Nevra ya.
Nasıl yani? Öyle olabilirsek tabii ki süper. Her şeye yetişmek zorunda değiliz şeyde. Yani Ceyda'cığım yani bazı şeyler eksik kalabilir.
Evet.
Ama çocuk meselesinde biraz tabii seni anlıyorum.
Evet, zaten e, en seni üzen yer orası oluyor. Yani bir iki saat daha vakit geçirseydim, biraz daha yanlarında olsaydım gibi bir duygusu oluyor ve sıkışması oluyor. E, peki düzeni nasıl sağlıyorsun? Çünkü televizyon dizisinde oynamak, bir de paralel başka bir hani dijital platformda bir dizide oynamak. Burada düzen yok ya hiç. Yani hangi gün çalıştığın tam belli değil, hangi gün kaç saat çalıştığın belli değil. Gecen, gündüzün, doğum günün, bayramın, seyranın, bunlar zaten hiç yok.
Evet.
Hastasın ama sete gitmek zorundasın. Dolayısıyla hiç de göründüğü gibi değil hikaye aslına bakarsanız. Orada nasıl, artık alıştın mı meseleye?
Ya ben tempoyu seviyorum, hızı seviyorum.
Hmm. Belirsizlik seviyor musun?
Belirsizlik sevmiyorum ama belirsizliklere alıştım.
Evet.
Yani burada bazı şeyler farklı gidiyor işte hani yurt dışında bir sene önceden senaryon gelir. Ay artık okuyor okuyor yorulursun filan. Ee, o, bir sene önceden seni bağlar. Yapacağın işi bilirsin, yavaş yavaş karaktere hazırlanırsın. Oradaki de çok yavaştı bana. Yani oradaki de ay bitmeyen bir şey.
Hmm.
Bana göre hızlı tren bizim yaptığımız. Hızlı trende böyle hızla giden, biz de içinde koşuyoruz sanki. Hızlı tren gidiyor da diziler hızlı tren gibi. Biz de trenin içinde ayrıca koşuyoruz gibi bir duyguya kapılıyorum. O bana iyi geliyor.
Mesela öbür anlattığın bana iyi gelirdi. Bir sene sonra hangi dizide oynayacağım, nasıl bir karakter oynayacağım, bütün bölümler elimin altında çalışacağım, günlerim belli, saatlerim belli.
Hmm.
Mesela ben de orada mutlu olurum galiba.
Olursun, olunmayacak bir durum değil.
Evet.
Hani ben bizim e, çalışma koşullarımızı ve bu şeyi çok doğru bulduğum anlamında söylemiyorum da yetişiyorum, onu demek istiyorum.
Evet.
Yani uyumlandım, e, e, ezber çalışmanın zamanları var.
Uyumlandın.
Hangi saatlerde beynim dinç, onu biliyorum. Sabahları işte çayımı kahvemi içerken bir okurum falan. Yani böyle hazırlanma saatlerimi kendi bedenime göre <laughs> biraz ayarladım.
Güzel bir iç disiplinin ve ritmin var o zaman.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bu müthiş bir şey.
Yani iç disiplin ve disiplin olmadan, e, Almanım ya ben.
Evet.
<laughs> Alman disiplini var işin içinde.
O kadar sert misindir gerçekten? Alman disiplini diye öğrendiğimiz, duyduğumuz var mı?
Disiplin var, evet. Evet. Öbür türlü e, salı veriyorsun, olmuyor yani. Salı vermemek için, koy vermemek için, bir şeylerin ucunu kaçırmamak için bir disiplin istiyor. O disiplinden de korkmamak gerekiyor. Yani benim hayatımı düzene koyuyor o disiplin. Hayatımı kolaylaştırıyor. İşte mesela bütün randevularımı işte takvime hem yazarım hem işte bilmem ne. Bir gün önce uyarılarım olur. Onu aynı takvimi eşimle de kullanıyoruz, o da bilir filan. Yani
Peki eşin ne diyor bu duruma? Biliyorum çok aşıksınız ve çok mutlusunuz. Daha önce programda konuşmuştuk. Gördüğüm kadarıyla aynı aşk devam etmekte.
evet.
Gözlerinden ve duruşundan. E, bu tempoya uyum sağlamak da zor ya bir erkek için. Nasıl uyumlanıyorsunuz?
Ya onun bazen benden daha farklı zamanı oluyor ama onun da konserleri, o da konserlere hazırlanırken e, bir ay, iki ay önceden, bazen altı ay önceden başlıyorlar çalışmaya filan ama bana çok destek. Yani sabahları lunch box'um işte kahvaltım falan o hazırlıyor.
Ay ne güzel.
Evet. Yani benimle birlikte ızdırap çekiyor aslında, benimle birlikte kalkıyor ve ben, yani bana en azından o anlamda destek olduğunu gösteriyor. Kalkmak zorunda değil ama yapıyor.
Tabii.
Ee, biz birbirimize el sallamadan ayrılmayız. Yani her gün böyle vedalarımız olur. O anlamda e, onu nadir öyle e, yatarken, uyurken bırakır giderim. Nadiren yani. Hep benim yanımdadır yani. İşimi de destekliyor. En e, büyük kritikçim o. Beni sürekli kritik eder yaptığım işleri.
Ne güzel.
O bakar konuda, ha, burada abartmışsın, niye yaptın falan diyor.
Ya.
O anlamda bir sürü şeyi paylaşabiliyoruz birlikte. Bu çok büyük bir şans, çok büyük şans. Bunun için
Peki doğru mu anlıyorum? Sete yemek götüren bir oyuncusun evden. Öyle bir şey var.
en azından kahvaltımı falan götürüyorum. Evet, işte yağları falan e, midemizi bozuyor. Alışmadığım bir sistem oluyor. Tabii ki yiyoruz ama e, mecbur kalınca yeniyor. Üç öğün yemeğimi de götüremem. Sadece kahvaltılık <laughs> malzemeler götürüyorum, atıştırmalık falan götürüyorum, çerez falan. E, o, o tip şeyler, yani fındık fındık demeyeyim de ama fıstık da demeyeyim. <laughs> Ceviz, <laughs> ceviz, badem, kayısı falan. Öyle atıştırmalıklarımı da hazırlıyor eşim.
Ben şimdi beşinci Kan kitabın çok ilgi gördü ve dizi yapar mısınız, yapmaz mısınızı konuşuyorsunuz. Daha önce de aslında kitabını getirmiştin geldiğinde konuk olduğunda ama ben şu an beşinci Kan e, göremedim.
Evet. Ben de göremedim o konuda.
Ben de göremedim.
Yani acaba kendim mi yapımcı olayım diyorum.
Evet. Ne oldu beş? Ha öyle dizi yapmak istiyorsun kitabını.
<laughs> Dizi ya da sinema, yani bazı şeyleri artık kendi gönlümüzce yapabilmek için belki de e, o platformları kendimizde kurmamız gerekiyor olabilir. E, bir sürü yerlere gönderdim ama bir gün mutlaka onun e, Hele de e, dijital platformlara çok layık bir e, dizi olacağına inanıyorum. Çok değişik bir konusu var çünkü onun.
Sadece bir aşıyla dünyayı hastalıklardan kurtaracağı söylenen bir doktorun e, hikayesi herkesin dikkatini çekiyor ve bir kongrede ilk aşılar için gönüllü olan yüz kişiyle gazetecilerin önünde büyük bir felaket yaşanıyor.
Evet.
Polisiye ve gerilim ve
Çok güzel bir kitap. Yani kitap benim için, benim yazdığım anlamında değil.
hmm.
Tabii ki herkes kendi bebeğini çok sever ama polisiye olarak çok ilginç oldu. Bir de böyle yol hikayesi aynı zamanda. Türkiye'den işte başlayıp Yunanistan, İtalya, oradan İsrail, oradan Hindistan'a kadar uzanan İngiltere, böyle bir benimle birlikte okuyucu da o yolculuğa çıkıyor. O anlamda kahramanlarım çok ilginç. Karı koca olarak yani kadın ve erkek olarak doktor değil, doktorumuz da evet karı koca
Doktor ve karısı mı? Hmm, değil, bu yüz kişiden biri. Aa,
Avusturyalı bir e, Türk, yani Avusturyalı ile bir Türk çiftin e, şey kahramanları onlar. Devamında hikayeleri de düşünüyorum ama tabii ki e, bir motivasyon da gerekiyor sanki.
evet.
Ben bu kitabı üçleme yapmak istiyorum. Ama bu ara böyle hem motivasyonum eksik hem zamanım yok oturup yazmaya.
Motivasyonum eksik diyemezsin canım Nursel. Böyle bir şey diyemezsin. Yaptığın şeylere program yetmiyor. Daha da var konuşmamız gereken. Şiir kitabını hemen öğrenmem lazım.
Çok yeni.
Motivasyonum yok diyemezsin.
<laughs> Yani onu tekrar böyle bir e, hani gönderdim işte bir böyle çok yapımcıların aman aman heyecanını uyandırmadı ya da kimse farkına varmamış da olabilirler. O yüzden biraz motivasyonum düştü gibi.
Ha.
Ben wow, herkes böyle gel hemen şu beşinci kanalı yapalım e, haline insanları bu duruma getireceğim zannediyordum ama olmadı. İleride olur, her şeyin bir zamanı var diyorum yani.
Evet, aslında sen konuşurken böyle içimden geçen cümle de oydu. Her şeyin bir zamanı var. Bir de en başında cümlenin dedin ya, ben mi yapımcı olsam ve yapsam. Belki de sen öyle bir niyet koydun ki içten içe ben yapımcısı olmalıyım ve ben yapmalıyım diye.
<laughs> O ol.
Öyle enerjisini de kapamış olabilirsin meselenin. Belki senin yapman gerekiyor gerçekten.
Çok haklısın. Ben bunu bir bir düşüneyim.
Bunu bir düşün. Sanki teslim etmiyormuşsun gönlünden gibi.
<laughs> Etmiyorum, korkuyorum gibi değil mi?
Hani ben yapacağım.
Saklıyor.
Siz bir okuyun ama gene de ben yapacağım. Yani çok da okumayın, hani şöyle veriyormuşsun gibi hissettim.
Evet.